Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda sevilen oyuncumuz güzeller güzeli Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Birce Akalay Özge Instagram hesabına yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.